Asya sen niye yemiyorsun?
Ya yok, ben evde yedim, tokum.
Arkadaşlar ne yapacağız biz ya? Aklında fikir olan var mı? Bir bakalım. Pençe'den ayrılırsak okuldan atılıyoruz. Ben de otomatikman
Yakarım.
bitiyorum. Şahane ya şahane. Mükemmel.
Ya Pençe'den ayrılmazsak Salih Hoca'ya kavuşamıyoruz. Bu durumda da ben bunalıma giriyorum.
Desenize yine iki ucu tezekli çomağa denk geldik.
Oo. Pençe'nin en sadık üyeleri de buradaymış. Gençler, okuldan sonraki antrenman için hazır mıyız?
Bugün kartal tekmesi öğreneceksiniz.
Önce kendin yapabilseydin keşke.
Ya her gün antrenman mı olur? Öldük bittik biz burada ya.
İstemiyorsan gelme minik pençe. Ama sen bilirsin. Sonuçları ağır olur. Söyleyeyim.
Merak etme. Bir şekilde pençeden ayrılacağız. Size de verdiğiniz sözde eğitime de ihtiyacımız yok bizim.
Ama bizimki olmasa da illaki bir eğitime ihtiyacınız var. Gergin pençe. Söz nedir? Nasıl tutulur? Bunlarla başlayın.
Yek, pençe buralarda tek, dü, güvenimiz bundan ötürü. S, hesap sorar herkese, car, bundan şüphen mi var? Yek, dü, S, car, pençe. Yek, dü, S, car, pençe.
İskender Gözüpek, Elif Baharvadi, Sinan Karayaman, Asya Türkönder, Arda Tatlıdilli. Dersten önce müdürün odasında bekleniyorsunuz.
Sevgili dayıcım müdürle ufak bir konuşma yaptı herhalde. Buyurun buyurun.
Sen gelene kadar tutayım ben bunu. Hadi siz geç kalmayın.
Tamam abla sen git. Sen al.
Yek, dü, S, car. Yek, dü, S, car, pençe.